Kapı, pencere komutunu tıklayın. Kapı, pencere toolbarından ayarlar ikonuna tıklayın. Tipler sekmesinde listeden 1/50 pencereler, basit altından pen 17 satırını seçin. Yerleşim sekmesinde kod değerini 7 cm girin. Yükseklik değerini 210 cm, genişlik değerini 180 cm yapın. Tamam butonunu tıklayarak diyaloğu kapatın. Kapı pencere toolbarında uzaklık kullan seçeneğini işaretleyin. Değer kutusuna 0 girin. Farenizi bir aksı üzerinde A ve B aksları ile sınırlandırılmış duvarın ortasına götürün. Farenin sol tuşuna tıklayın. Farenizi bir aksı üzerinde B ve C aksları ile sınırlandırılmış duvarın ortasına götürün. Farenin sol tuşuna tıklayın. Tipler sekmesinde listeden 1/50 pencereler, vasistas altından P07 satırını seçin. Yerleşim sekmesinde kod değerini 170 cm girin. Yükseklik değerini 80 cm, genişlik değerini 200 cm yapın. Tamam butonunu tıklayarak diyaloğu kapatın. Farenizi 4 aksı üzerinde B ve C aksları ile sınırlandırılmış duvarın ortasına götürün. Farenin sol tuşuna tıklayın. Farenizi 4 aksı üzerinde C ve D aksları ile sınırlandırılmış duvarın ortasına götürün. Farenin sol tuşuna tıklayın. Klavyeden Escape tuşuna basıp komuttan çıkın. Zemin kat pencereleri tamamlandı.